Başkan, direkt çek.
Hasan abi.
Tamam.
Emniyet, jandarma, belediye başkanı, sağlık ekiplerimiz, basınımız. Bütün Türkiye'de olduğu gibi biz de teftişe çıktık. Ya teftiş derken rehberlik. Biliyorsun vakalarda bir artış var. Hasbelkader yazın insanları çok fazla sıkmak istemiyorduk ama yani tabii kurallara uygun şekilde. Ama Elazığ'da bir vaka artış sayısı var. Hatırlayıcı bir artış hatta. Maske ve hijyen kurallarına dikkat edin. O yönde size rehberlik etme adına, bir mesaj verme adına arkadaşlarımızla beraber işte esnaflarımızı geziyoruz. Size böyle gelince bir de merhaba dedik. Hakkınızı alın, biraz tuttuk sizleri.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah. Var mı isteğiniz bir arzunuz benden?
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Kızımız kaça gidiyor? Onlar okula hasret kaldılar öğretmenlerine. Biz onlara hem okullara nasıl olacak bilmiyorum valla.
Allah yardımcısı
Özledik, okulları özledik. İyi bakalım. Allah bağışlasın. Allah sağlığınızı daim etsin. Ne diyoruz?
Memleket neresi?
Memleketimiz oldu Giresun. Giresun ama Erzincan'a yakınız. Böyle 240 kilometre oldu. Böyle çok kısa. Sağlıklı sağlıklı haklar diliyorum. Allah uzun olsun inşallah. Dikkat edin kendinize. Sizler lazımsınız. Anne babalar özellikle çok önemli. Evlatları var, eşleri var. Ondan sonra ebeveynleri var. O yüzden kimse kimse istemiyoruz.
Tırsen Ezmiye.
Hepinize Allah olsun. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Sağ olun. Trafik akışı bozmaz mı? Baraja doğru burada. Bakın trafik değil mi efendim? Hasan abi araba ben
Video çekim şu anda.
Yok, başka kalmıyor. Memnunluk kalıyor. Bir de jandarmadan personel kalıyor.